Programımızın sponsoru TransferGo ile ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. TransferGo özellikle yurt dışında çalışanlar ve yaşayanlar için yurt dışına para transferi gerçekleştirmenin kolay, dijital, güvenli yolu. TransferGo ile ilgili kampanyalara ve detaylı bilgilere aşağıdan ulaşabilirsiniz. TransferGo'ya teşekkür ederek programımıza devam ediyoruz. Selamlar efendim herkese. Oradaki Hayatlar programına hoş geldiniz. Bu bölümde Finlandiya'ya konuk oluyoruz. Bu sefer bir değişiklik yaptık. Konuğumuz stüdyoda. Gür, hoş geldin.
Hoş bulduk Emrah.
Gür bize hem Finlandiya'yı anlatacak, hem oradaki ekonomiyi vesaire anlatacak daha önceki bölümlerde olduğu gibi. Hem de nasıl göçülüyor, nasıl orada yaşam şartları vesaire bir sürü soru soracağız. Vakit kaybetmeden başlayalım. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz bizi kırmadığın için.
Ne demek?
Şimdi bizim Finlandiya ile ilgili çok merak ettiğimiz şeyler var tabii haliyle. Çünkü çok sık sık oraya giden gelen arkadaşlarımız yok. Diğer ülkelerle ilgili daha fazla bilgi sahibi olsak da Finlandiya biraz daha bize uzak bir ülke. Onun için merak ettiklerimiz fazla. Ben önce senin hikayenle başlamak isterim. Yani Türkiye'de ne yapıyordun? Ne zaman gittin? Nasıl gittin? Kolay mı gitmek? En çok merak edilen şeylerden bir tanesi o. Şöyle bir başlarsan sorulara devam ederiz zaten.
Tamamdır. Benim hikayem yaklaşık ben 5-5,5 sene önce gittim. İlk gidişim master içindi ama gitmeden önce burada bir danışmanlık şirketinde danışman olarak çalışıyordum.
Hı hı.
Ekonomi, finans tarafında. Orada bir veri bilimi alanında kariyerimi devam ettirmek istedim. Master programını Helsinki Üniversitesi'nde.
Hı hı. Helsinki'ye gittin.
Helsinki'ye gittim.
Peki.
Helsinki'ye gidişimde program Data Science programı, yani veri bilimi master programıydı.
Program neydi? Peki. Aha.
O zamanlarda hatta yeni yeni bu veri biliminin işte master'a böyle bir şey vardı. Herkesin geçmeye çalıştığı bir alan, herkes istekli.
Evet, evet. Burada hangi okuldan hangi bölümden mezunsun onu da sorayım.
Burada İTÜ'nün SUNY programında bilişim mühendisliği okudum. Sonra Boğaziçi'nde ekonomi master'ı yaptım.
Aha.
Onun üstüne o ikisinin kesişiminde çalışıyordum.
Hı hı, hı hı. Kaç sene çalıştın peki şeyde? Burada KPMG değil mi?
Çok çalışmadım. KPMG'de bir sene çalıştım.
Bir sene çalıştın.
Ondan önce bir startup'ımız vardı.
Hı hı.
Batan startup. <laughs> Onu denedikten sonra işte alanı da biraz hoşuma gitti. Veri bilimi tarafına geçmek istedim. Bu programı buldum.
Aha.
O programa başvurdum, kabul aldım. Aslında başka yerlere de başvurmuştum. Biraz da rastlantı yani. Direkt Finlandiya.
Başka ülkeler de vardı değil mi?
Başka ülkeler de vardı. İsveç vardı, Hollanda vardı ama tüm parametrelere baktığımda en iyisi hem programın kalitesi hem okurken çalışma olanakları olarak Finlandiya, Helsinki daha sıcak göründü.
Hı hı.
Gittim, bu kadar uzun kalacağımı da beklemiyordum açıkçası.
Ha öyle mi? Sadece master yapıp dönerim diye mi düşünüyordun?
Master yaparım, sonrasına bakarım. Buraya döner miyim yoksa daha sıcak bir yere mi giderim, oraları bilmiyordum tabii.
Hı hı.
Soğuğu ilk görünce insan <laughs> bir şok dalgası da uğruyor.
Tabii.
Ama ondan sonra iş buldum orada.
Aha.
Farklı 3 firma değiştirdim.
Okurken mi?
Okurken okulda çalışma imkanım oldu. O açıdan yaklaşımları diğer üniversitelere kıyasla çok daha iyiydi, onu söyleyebilirim. Yani neredeyse ben ikinci ayımı bitirdikten sonra research, araştırma görevlisi olarak çalışmaya başladım okulda.
Hı hı. Hı hı.
Bir, bir buçuk sene falan orada çalıştım. O bir tecrübe de oldu. Hatta ilk işimi almamda oradaki referansım da etkili oldu. O açıdan mutlu kaldım açıkçası okuldan.
Hı hı. Peki sonra kolay iş bulabildin mi? Yine alanınla ilgili mi iş buldun? Zaten 3 tane değiştirdim dedin gerçi de. Hepsi aynı alanda mı?
Aynen. İlk işim yani veri bilimi ya da makine öğrenme tabii çok farklı alanlarda, farklı şeylerde iş bulma imkanınız var.
Hı hı.
Mesela birincisi daha görüntü işleme üzerineydi ilk işim. İşte ondan sonra da bir danışmanlıkta çalıştım. Şu anda reklam teknolojileri, reklam hedefleme optimizasyonu üstüne çalışıyorum.
Hı hı.
Ama hepsi evet veri bilimi alanındaydı.
Hı hı.
İşte yani çok zor olmadı bulmam. Birincisi master tezimle alakalı olarak devam ettim yaptığım şirkette.
Hı hı.
O yüzden kolay diyebilirim. Yani tabii ki bir arama süreçlerim oldu. Ama iş bulma kısmı eğer buradan gidecekler için de belli bir.
Ha, onu soracağım. Diyelim ki master yapmadın. Burada master yaptın. Ve ya da üniversiteden mezun oldun. Finlandiya'ya gitmek, orada iş bulmak tabii ki oradaki master yapmaktan daha zordur diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Nasıl o mesela?
Yani tabii genel olarak şöyle belli bir kıdem seviyeniz varsa ve teknoloji tarafındaysa özellikle işler daha kolay oluyor.
Hı hı.
Ama gün geçtikçe bu startup kültürünün de arttığı bir ülke. Özellikle teknoloji tarafında, oyun şirketleri tarafında. Oralarda illa teknik olmadan da belli bir kıdemin üstündekiler rahat şekilde iş bulmaya başladı. Çok öyle gelen Türk tanıdıklarım da var orada.
Hı
Ama tabii ki hani üniversiteden yeni mezun olup gitmek biraz daha zor. Öyle olursa tavsiyem şey olur, bir program bulmak. İşte veya bir master programı olmasa bile bir code camp'ler falan var. O tip şeylere yönelilebilir. Öyle bir şeyle gidilebilir ama 2-3 sene tecrübeyi burada yakaladıktan sonra bence başvurulabilir. Yani böyle bir toplu başvuru yapıp aralarından 2-3 mülakata girip onlardan da bir şey çıkma olasılığı var.
hı. Hı hı. Peki senin hikayene geri döneceğiz ama ben biraz Finlandiya'yı da merak ediyorum. Mesela kalabalık nüfus durumu nasıl? Hem Helsinki için söylüyorum hem Finlandiya için soruyorum.
Hı hı. Totalde 5,5 milyon Finlandiya. Çok küçük yani buraya kıyasla.
Hı hı.
Helsinki'de onlar ikiye ayırıyor, bir küçük Helsinki, büyük Helsinki alanı diye ama biz İstanbul şartlarında düşünürsek 1 milyon da Helsinki'nin nüfusu var.
Hı.
Avrupa ölçeğinde orta, belki orta küçük arası bir şehir.
Ortanın altında.
Sakin, huzurlu.
Hı hı.
<laughs> Artıları var.
Sıkılıyor musun peki?
Bu mesela değerlendirilmesi gereken bir faktör yani. Küçük şehirde yaşamak işte artıları ve eksileri var dediğim gibi. Biraz Yapacak aktivite kısıtlı olabilir.
Çünkü sen de İstanbul'dan gittin değil mi?
İstanbul'dan ben Adanalıyım.
Çok
Önce burada yaşadım bayağı bir süre, oradan gittim. Evet.
büyük bir değişim çünkü.
Tabii büyük bir değişim.
Yani Türkiye'de küçük bir ilden oraya gitsen hadi neyse diyeceğim de İstanbul'dan yani şehir 16 milyon ama 5 milyonluk ülkeye gidiyorsun.
Hı hı. Aynen öyle. <laughs> Buraya gelince şey oluyorum zaten. Her yerden insan insan üstüme gelmeye başladığını fark ettim. Ora kendisine benzetmiş beni biraz da.
Aha,
Ya o açıdan tabii onun bir artıları var, eksileri var. Artıları bence şey gibi, hani bir bilgisayar oyununda easy mod seçip oynamak gibi.
aha.
İşte toplu taşımada sıra beklemiyorsunuz. Sokaklar kalabalık değil, güvenli. Ya da bir devlet dairesinde de sıra beklemiyorsunuz. Toplu taşıma çok iyi. Gelip gitmeniz her yere çok kolay.
Hı hı.
İş ve özel hayat dengesi çok iyi. Benim sevdiğim şeylerden biri. Yani tabii şirkete göre değişmekle beraber Amerikan şirketi ise biraz daha sert olabiliyor doğal olarak ama kültürlerinde hani 5 dedim mi laptopu kapayıp ya da 5.30 kendi hayatınıza bakma imkanınız var.
9-5 mi şey?
O flexible genelde şeylerde, yani 10'da başlarsanız 6'da bitebilir ama günlük 7,5 saat yasal limit.
Mesai flexible. Peki bir şey soracağım. Konuyu da bölmeden. Yıllık izinler işte mesela doğum olduğu zaman babalık, annelik izinleri ya da senin normal kendin iznin kaç gün?
Hı hı.
Arada işte tatiller, bayramlar, şunlar bunlar. O şeyler nasıl?
Bizim kadar bayram yok Avrupa'da. Ara tatil yok. Christmas zamanında bir oluyor. Yeni yıl zamanında. Normal yasa ayda 2,5 gün. Birinci senenizi doldurduktan sonra her ay 2,5 gün alıyorsunuz. İşte 30 güne falan denk geliyor kullanabileceğiniz senelik izin. Bu da standart. Şey için çok izinler çok iyi yani. Annelik ve babalık izinleri çok uzun.
Hı hı.
Yani çocuk sahibi olmak için iyi bir ülke diyebilirim yani. Ve
Aslında onu soracağım. Yani senin çocuğun yok ama en azından etrafında çalışma arkadaşlarında falan vardır.
hı hı.
Bir yere giderken sonuçta biz bu programı biraz da ilgili ülkelere gitme niyeti olan kişiler için de yapıyoruz.
Hı hı.
O çocukların eğitimi, sağlık meseleleri vesaire tabii çok önemli oluyor. Anaokulu. Bunların yaygınlığı nasıl?
Çocuk için bir cennet.
Ki Finlandiya benim bildiğim kadarıyla eğitimde en iyi ülkelerden bir tanesi.
Evet, öyle bir ünvanları var <laughs> dünyada da bilinen.
Aha.
Çocuklu gitmek de çocuk yapmak da orada ideal bir ülke bence. Çünkü hem izinler çok fazla anne ve babalar için. Hem de izinlere ek olarak çocukla ilgili her şey bedava neredeyse. Yani üniversiteyi mezun olana kadar yani, kreş de bedava. İşte kreşten sonraki okullarda da bir ücret ödemiyorsunuz. Üniversitelerde de yerlilerine veya oturma izni sahibi olanlara bir Ödeme yapmanız gerekmiyor üniversite için.
Hı hı. Hı hı.
Tuition fee yok yani. O yüzden hani çocuk yapmak için ideal bir yer. Ve destek paketleri de var bildiğim kadarıyla, işte vergiden muaf olabildiğiniz şeyler falan.
Hı
Detayını bilmemekle beraber aileler için <laughs> önerebilirim.
hı. Hı. Peki expat friendly bir yer mi? Yani bazı ülkeler işte mesela daha önce konuştuk. Ben de 2 sene kaldım Amsterdam'da.
Hı hı.
Bir expat'ın orada yaşaması, yerleşmesi için her türlü kolaylığı ilgili ofisler üzerinden sağlıyorlar bazı ülkelerde.
Hı hı.
Bunu hem devletin bakış açısı ve uygulamaları anlamında soruyorum hem de halkın yurt dışından gelen kişilere, yabancılara bakış açısı anlamında soruyorum. Irkçılığı da bu arada değerlendirebilirsin.
Şöyle expat friendly bence ama bir mesela eksilerinden biri de demin bahsedeceğim. İşte bir Amsterdam gibi, bir Berlin gibi o kadar international bir şehir değil.
Hı hı.
Yani artıyor tabii işte özellikle teknoloji tarafında daha çok gelen yazılımcılar veya iş gücü oluyor. Yavaş yavaş artan bir ekosistem var orada. Ama bir Berlin gibi, Amsterdam gibi full international değil. Yani yine bir Finlandiya'da yaşadığınızı fark ediyorsunuz. Expat friendly mi'ye gelirsem ben çok yüksek derecede expat friendly diyebilirim. Her şeyi İngilizce halledebiliyorsunuz. Yani benim dil öğrenmenin zorluğu zaten biraz da o.
Hı hı. O önemli.
Dil zor ama bir de herkes o kadar iyi İngilizce konuşuyor ki özellikle Helsinki'de işte kira kontratınız da İngilizce gelir. Tüm işlerinizi İngilizce halledebilirsiniz. Yabancı olmanın ben bir dezavantajını görmedim açıkçası. Yani açık bir ırkçılıkta maruz kalmadım. Yani expat friendly diyebilirim. Hani expat sayısı çok olmamakla beraber expat için friendly.
Hı hı. Peki bir Türk topluluk var mı orada? Türk komünite görüştünüz.
Vallahi Finlandiya en az Türk komünitenin olduğu yerlerden biri olabilir. Var, benim de Türk arkadaşlarım var. Belli bir Türk grubu var orada ama büyük ihtimalle Avrupa'nın yani bir Almanya gibi, bir İsveç gibi bile değil.
Yani Türk mahallesi, Türk restoranı, Türk marketi falan bunlar Avrupa'nın birçok yerinde vardır.
Öyle diyebilirim. Yok. Mesela Almanya'da evet iyi bir Türk döneri yok hala.
Ha öyle mi?
<laughs> Yani Almanya'da yediğiniz o Berlin döneri bile yok.
Fırsat olabilir o zaman bu.
Bence iyi bir iş fırsatı.
<laughs>
<laughs> Çok açık var. Yani kötü yanlarından biri de yemek diyebilirim. Somonu çıkarırsanız mesela çok lezzetli yiyecek bir şey yok.
Öyle mi? Hmm.
O yüzden genç girişimcilere de <laughs> buradan
<laughs> Var mı peki böyle geleneksel etkinlikleri, aktiviteleri ya da işte yemekleri Finlandiya'nın söyleyebileceğin?
geyik eti var. Ben çok bayılmadım ama somon çorbası, onu kesin tavsiye ederim gidenlere.
Ha. Aha.
Her yerde onu bulabilirsiniz. Bayağı turistik bir şey zaten.
Aha.
Yani var ama bayıldığım şeyler de değil hepsi açıkçası.
Çok soğuk değil mi?
Soğuk, evet soğuk.
Yani Gündüzler de çok kısa herhalde kışın.
Yazın uzuyor, yazın süper oluyor.
Yazın da tam tersi çok çok uzun.
Hani şehir bence ikiye ayrılıyor. Kışın ayrı bir insanların modu da değişik. Yazın tam böyle mutlu herkes dışarıda sokakta. Kışın da tam tersi daha içe kapanık.
Aha.
Böyle hava karanlık zaten. Ya soğuğa alışılıyor. Ben bunu bir Adanalı olarak <laughs> söylüyorum. Soğuğa alışılıyor ama karanlık da şey oluyor.
Hmm.
En kötü işte Kasım ve Aralık ayları orada da. O iki ayı da atlatmanın bir yolunu bulursanız.
Akşamları kimse olmuyor mu sokakta peki? Hafta içi.
Yani o kadar değil ama
Kuzey Avrupa'da böyle bir eğilim vardır da onun için.
biraz öyle.
Değil mi?
Yani burayla kıyasla öyle diyebilirim ama sokaklarda yine ıssız hissi vermiyor özellikle kar yağarsa. Kar yağmazsa biraz daha can sıkıntısı oluyor.
Peki bu az önce dil konusunu söylemiştin. Dili öğrenmek tabii ki zor.
Hı hı.
Ama orada oturum izni almak, vatandaşlık almak için belli ön koşullar var birçok ülkede. Finlandiya'da bu koşullar neler? Dil öğrenmek gerekiyor mu? Bir de kaç yıl kalmak gerekiyor?
Gerekiyor. Finlandiya'da şöyle vatandaşlık için 4 sene, 4. senede başvurabiliyorsunuz. 5. senede en erken alabiliyorsunuz.
Ha, nispeten fena değil.
Bu çalışma vizesiyle giderseniz 5 sene. Öğrencilik zamanlarınızda yarısını sayıyor. Yani 2 sene okuduysanız 1 sene gibi sayıyor. O B vizesi oluyor. A vizesini normal 1 yıl sayıyor. Dil için de B1 seviye istiyorlar. Onların da TOEFL'a benzeyen ÜKİ diye bir sınavları var. Onda da B1 seviyesinde geçmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani sınavı geçip işte 5 senede yaşadığınız zaman 4.
Var mı niyetin var mı?
senede başvuru var, başladım öğrenmeye.
<laughs> Tabii.
<laughs> Ama kolay değil.
Ya dil öğrenmek zaten belli bir yaştan sonra ekstra bir dil öğrenmek çok kolay bir şey değil.
Onu da hissediyorum evet.
Etrafında ülkeler neler? Hangi ülkeler var? Bir izleyicilerim için söyleyelim. Bir de oralara gidiş geliş mümkün mü? Ne kadar mümkün? Çünkü küçük ülkeler ya.
Hı hı. Yani bir ülkeye gelirseniz gezmek için de söyleyebilirim. Zaten Helsinki tarafı 2-3 gün yeterli olur.
Hı hı.
Kuzeye gitmek isterseniz Lapland tarafı o apayrı bir işte kuzey ışıkları, onu Helsinki'den göremiyorsunuz.
Hı hı. Onu soracağım.
Çok güneyde kalıyor. Rengeyikleri, kayak şeyleri falan o ayrı bir tatil planı ama başkentleri gezeyim diyorsanız Tallinn, Estonya bir 3 saatlik bir gemi yolculuğuyla Helsinki'den oraya geçebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
İsveç'e de Stockholm'e de gemiyle geçebiliyorsunuz ama o bir gün falan sürüyor. O da enteresan, keyifli bir yolculuk.
Hı hı.
Ama uçakla da oradan oraya geçmek kolay. İşte Norveç de yakın. Danimarka azıcık daha aşağıda kalıyor ama 3 Nordik ülkesini gezebilirsiniz. Eskiden savaştan önce tabii Petersburg'a geçmek de çok kolaydı.
Hı hı.
3 saatte Helsinki meydandan trene binip Petersburg'a geçebiliyordunuz ama savaş nasıl etkiledi onları bilmiyorum. Ama hani Helsinki'yi ana üssünüz yapıp orada 3-4 başkenti gezebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
İklimi sorduk. Ha şeyi toplu taşımanın zaten çok iyi olduğunu söyledin. Metro mu var yoksa işte normal bildiğimiz otobüslerle mi daha çok? Biraz ondan bahseder misin?
Yani metro çok düz ve kolay bir metro hattı var. Ben en çok onu kullanıyorum ama tramvay, gelişmiş tramvay sistemi var.
Hı hı.
Otobüsler de var. Yani şehir içinde kesin arabaya ihtiyacınız olmaz diyebilirim.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki bu kuzey ışıklarından da biraz bahsedelim.
Kuzey ışıkları, evet.
Çok merak edilen bir şey. Gitmişsindir diye tahmin ediyorum.
Kuzey ışıklarını görmedim yerinde. <laughs> Yansımalarını gördüm diyebilirim.
<laughs> Aha,
Ama bu kış gitmeyi düşünüyorum daha da kuzeye.
aha.
O yüzden şey bir yorum yapamayacağım.
Peki tamam.
<laughs> Ben de resimler.
<laughs>
Ya şöyle de bir durum var orada. Biraz da şans işi, gidip de görememek de mümkün.
Hı, evet evet.
Bir arkadaşlarım bir hafta gitti çıkmadı ama biri bir gün gidiyor çıkıyor.
Hmm.
Ama görmek lazım.
Peki şey nasıl? Konaklama meselesi. Şimdi küçük ülkelerde özellikle gittiğinde en büyük problemlerden bir tanesi de şey. Konut bulma, işte kiralık ya da işte mortgage sistemi nasıl? Ev alınıyor mu yoksa sürekli kirada mı devam ediyor? Tabii şimdi faizler yükseldi, biraz iş değişmiş olabilir ama gene de ev bulmak problem oluyor mu?
Ev bulmak şöyle, yani diğer Avrupa şehirlerindeki gibi bir housing crisis'tan söz edemeyiz.
Hı hı.
Ev bulmak nispeten kolay. Yani fiyatlar nüfus düşük olduğu için yani merkezden uzaklaşırsanız hele daha da böyle bir uygun fiyata evler bulabiliyorsunuz.
Hı hı. Nüfus düşük olduğu için herhalde.
Tabii evler genel olarak daha küçük. Bizim İstanbul'daki ya da Türkiye'deki gibi büyük ev mantığı yok.
Hı hı.
Yani merkezde 800-900 Euro'dan aşağı ayda bulmak zor olur diye düşünüyorum bir 35 metrekarelik evi.
Hı hı.
En az 40 ya da odayı. Ama satın alma da belli bir yerden sonra kesinlikle satın alma karlı. Yani mortgage'lar uzun 30 senelik mortgage'lar var.
Hı hı. Hı hı.
Mortgage yapmak bizim hesaplamalarımıza göre en az 2 sene kesin oturuyorsanız denk geliyorsunuz. Yani 2 seneden ve fazlasında kalacaksanız mortgage yapmak çok daha karlı. Boşuna kira için para yakmamış oluyorsunuz.
Hı hı. Hı. Araba sahipliği nasıl?
Araba aslında ucuz değil. Sanırım bu yeşil ekonomiye de çok önem vermelerinin de payı var. Vergiler yüksek.
Hı.
Elektrikli arabalarda vergiler biraz daha düşük. Belki yani tam rakam olmamakla beraber fiyatlar Almanya'daki arabalara göre %20 %30 fazla diyebilirim.
Hı. Peki asgari ücret ne kadar? Şeyi söyledim.
Asgari ücret bildiğim kadarıyla yok ama yani kaba bir tahmin verirsem ortalama ücrete herhalde en düşük ücrete 1800 aylık euro gibi diyebilirim.
809. Ortalama ücret diyelim o zaman.
1800-2000 euro arası.
Hı.
Bu enflasyon şeyi gelmeden öncekinden bahsediyorum. Yani bir sene önceye kadar.
Aslında onu soracağım. Bu enflasyon meselesi bu sene bütün ülkelerin problemi. Bildiğim kadarıyla Finlandiya'da da aynı sıkıntı var.
Bir enerji krizinden nasıl etkilendi? Nispeten az etkilenmiş olmasını en azından öyle okuyoruz. Çünkü doğalgaz o tarafta biraz daha Rusya'ya bağımlı değil de Norveç'ten gelen doğalgaz var bildiğim kadarıyla. Hem gaz fiyatları ve diğer fiyatlar, market fiyatları. Yani bu enflasyon hiç alışılmış bir şey değil Avrupa için. Finlandiyalı insanlar bunlara nasıl tepki gösterdiler?
Yani dediğiniz doğru. Öncelikle şey yanlış biliniyor bazen. Doğalgazın tamamı Rusya'dan alınıyor ama doğalgazın total enerji tüketimindeki yeri çok düşük. Bu da bir stratejik karar. Yani seneler Rusya'ya bu kadar yakın olup bağımlılığı çok az önceden de savaştıkları da için.
Geçmişte evet tamam.
Yani o bağımlılığı olabildiğince düşük tutmaya çalışıyorlar. Ama yine de tabii etkisi var. Elektrik fiyatlarında ciddi 2-3 katında bir artış oldu. Gıda enflasyonunu da hissettik diyebilirim. Tabii buradaki enflasyon seviyeleriyle kıyaslanacak şekilde değil ama en büyük etkisi benim gördüğüm sendikalarla şu an toplu iş sözleşmesi için şirketler anlaşamadı ve masadan kalktılar. Şu an yıl sonuna kadar toplu iş sözleşmesi feshedildi ve orada böyle daha şey bir pazarlık dönüyor.
Hmm.
Hani enflasyon zammı alsın herkes, o tarafta onu vermek istemiyor. Çok da alışık olmadıkları için dediğiniz gibi de süreçte çok hızlı işlemiyor.
Hı hı.
Ama çok ciddi bir politik baskı olmadı diyebilirim şu ana kadar.
Hı hı.
Yani hükümet değiştirecek, sokaklarda protesto ettirecek bir seviyede değil.
Zaman zaman magazinel hükümet haberleriyle biz Finlandiya'dan haberdar oluyoruz.
Tabii. <laughs>
Bizim medyaya öyle yansıyor. Hangi sıklıkta geliyorsun şeye, Türkiye'ye?
Valla bilet fiyatlarına bağlı biraz. <laughs>
<laughs>
Senede bir iki kere geliyorum en az.
Bir iki kere.
Bir düğün falan olursa daha çok tabii.
Ne özlüyorsun peki? Benim her yayında yemek.
Klişe tabii yemek. <laughs> Yemek yemek diyeyim. Marka adı vermeyeyim. <laughs> Özellikle yemek sepetinden bir şeyleri mesela oranın şeylerinden biri Wolt diye bir şey kullanılıyor oranın en yaygın yemek söyleme sitesi.
<laughs> Ver ver ya. <laughs> Application mı?
Çok pahalı oradaki bir ve kötü yemekler yani.
Ha öyle mi?
Yemek, hava ya hele şu an İstanbul'un havası mükemmel. Şimdi Aralık'ta bu havayı görünce de
İstisnai bir durum o.
ya bir haftadır böyle bilmiyorum.
<laughs> Ne kadar kalacaksın daha?
<laughs> Birkaç hafta daha buradayım.
Peki bir Adanalı olarak hem yemek hem de hava konusunda hassasiyet göstermeni gayet anlayışla karşılıyorum.
Evet.
Evet, var mı eklemek istediğin bir şey? Yani şunlar önemli aslında Finlandiya ile ilgili konuşmadık dediğin.
Ya bir şey söyleyebilirim. İnsanlarıyla ilgili bir şey ekleyebilirim. Belki hani soğuk görünüyorlar ve soğuk değiller de diyemem. Ama genel olarak İyi, dürüst ve direktler. O da benim sevdiğim bir şey açıkçası.
Ya kuzey ülkelerinde o var. Benim de gözlemim öyle. İyiler, dürüstler, direktler. İletişim konusunda çok bir sıkıntı yaşamıyorsun. Sürprizi yok.
Hı hı.
Ama bir seviye öteye de taşımıyor.
Hı hı.
Yani o seni içine alıp o komünitenin, o grubun içinde bir Finlandiyalıymış gibi. Hiçbir ülkede bunu beklemek belki çok mantıklı değil. Belli bir yaştan sonra özellikle.
Hı hı.
O orada da var mı?
Ben de onu da sizin gibi düşünüyordum ama sonra şu aklıma geldi. Ben burada bir çok yakın yabancı Fin arkadaşım olsa ve Türkçe bilmiyor olsa ve benim bir Türk grubumla biz işte hafta sonu bir şeyler içmeye çıkacak olsak 5-6 kişi. Onu benim oraya çağırmam herkesin İngilizceye dönmek zorunda bırakacak bir şey.
Evet.
O yüzden sırf bu yüzden bile yapmayabilirim bunu. Aynısı orada da geçerli. Hani İngilizceleri iyi konuşuyorlar ama çok rahat değiller İngilizce konuşurken.
Hı hı.
Belki bir sebebi o olabilir. Bir de dediğiniz gibi yaşın da etkisi var ama çok yakın Fin arkadaşlarım da var.
Hı hı.
Birkaç tane. Tabii Türkiye gibi bir Akdeniz insanı sosyalliği yani beklentileri ayarlayıp düşünürseniz okey ama tabii ki buradaki Akdeniz insanlığı sosyalliğini de beklememek lazım.
Benim bir de oralarda en sevdiğim şeylerden bir tanesi de her mahallenin kendi içinde bir kapalı devre ekonomik sisteminin olması her semtin.
Hı hı,
Mesela her semtte bar olması, her semtte bir şey olması.
hı hı.
Türkiye'de öyle bir şey yok yani. Bir daha toplulaştırılmış şekilde atıyorum mesela.
Doğru.
Biraz da demografik durumlardan dolayı da tabii ki bu geçerli. İşte Bayrampaşa'da, Gaziosmanpaşa'da bulamazsın böyle şeyler ama orası öyle değil.
Hı hı.
Yani en azından Helsinki için ne dersin bu konuda?
Helsinki gece hayatı severiz <laughs> ama tabii dediğim gibi beklentileri ayarlamak yani bir çok kışın ya yazın çok güzel festivaller oluyor.
<laughs> Çok soğuk çünkü bir alternatif bir
Yapacak çok şey oluyor. Hava yani dediğim gibi şehir bambaşka bir şehre evriliyor.
Aha.
Işıl ışıl ama kışın soğuğa alıştıktan sonra aslında hani o ilk yataktan kalkmak zor. Ondan sonra dediğiniz gibi barlar da o yüzden mesela daha yakında kesin gidecek bir yer bulabiliyorsunuz. Bir restoran, bar veya aktivite yapacağınız bir yer.
Hı hı. Hı hı.
Spor salonları falan çok yaygın zaten. Çevrenizde onları da bulmak mümkün. Hani o yüzden soğuk şey derler yani soğuk state of mind <laughs> kafanızda attığınız zaman <laughs> bir kere çıktığınız zaman ondan gidebiliyorsunuz.
<laughs>
Bir de şeyi öneririm. Beni hayata bağlayan biraz kış sporlarına yönelmek oldu kışın. Öyle olunca da aktif bir hayat tarzı.
Hmm, öyle mi? Ne mesela? Aslında çok iyi bir konu açtın.
Ya bizdeki kadar aslında şey yok. Dağ konusunda hani kış var, kar var, her şey var uzun bir kar dönemi ama bizdeki kadar büyük dağları yok. Dümdüz bir ülke. Ama küçük işte tepeleri bile şey yapmışlar. Küçük kayak şeyleri daha çok park yapmışlar işte atlayıp bir şeyler yapabileceğiniz oralarda ve gitmek de çok kolay olduğu için bir iş çıkışı işte spor salonuna gider gibi Bir arabaya, otobüse atlayıp bir saat içinde orada olup bir saat, 1,5 saat kayıp 9'da da 9'a kadar falan açık oluyor oralar.
Aa, süper. Hmm.
Dönebiliyorsunuz. Ben bunu haftada bir yapınca böyle bayağı şey yapmıştı. İlk kışla barışımı yapmamı sağlamıştı yani.
Sauna yaygın mı?
O sauna şey hani Fin olmanın birinci şeyi.
<laughs>
Sauna inanılmaz yaygın. Sauna sevmeyeni sevmezler diye. <laughs> Şakayla karışık ama doğru da olabilir bu arada. Saunaya her gün giren her apartmanda sauna var mesela ortak alanında.
Öyle mi?
Bazı evlerin içinde de var.
Ha.
Hele biraz merkezden uzak yaşıyorsanız müstakil saunaları da oluyor.
Hı hı.
Sauna kültürün çok önemli bir parçası diyebilirim ve herkesin aynı anda girebileceği kadar sauna yeri var ülkede. <laughs> 5,5 milyon insanın da öyle bir sauna bağımlılığı.
<laughs>
Saunadan çıkıp buzlu suya atlama gibi değişik atraksiyonlara doğru gidebiliyor yani.
Onları görmüştüm. Buzlu suya atlama meselesi ama çok zor bir iş herhalde yani.
Evet. Yani bir kere denedim.
Dışarıdan öyle gözüküyor.
Bir kere denedim, evet.
Denedin mi? Nasıl?
Korkunç. <laughs> Ama çıktıktan sonra da şey bir hissiyat veriyor yani.
<laughs>
Yarı tanrılaşmış gibi bir vücuttan dumanlar falan çıkıyor.
Ama bir kere yapmışsın.
İlginç. Bir kere yaptım, evet.
<laughs> Peki oradan anlaşılıyor.
<laughs>
Peki. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Çok güzeldi. Umarım izleyicilerimiz de keyif almıştır ve oraya gidecekler için en azından bir fikir vermiş olmuşuzdur diyeyim.
Ben de mesele ekonomiyi de oradan takip etmeye devam ediyoruz Finlandiya'dan.
Evet. Evet. En azından Türkiye ekonomisiyle ilgili en son bilgileri Mesele Ekonomi'den her zaman alabilirsiniz.
Hı hı. Aynen öyle.
Evet, sevgili izleyiciler, bu bölümümüzde Oradaki Hayatlar'da Finlandiya'ya konuk olduk. Önümüzdeki bölümde tekrar görüşmek